<clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Kitab-ı Savmi. Hâzâ kitab-ı Savmi. Hâzâ kitabun yuzkeru fihi ahkâmu savmi. Ee, orucun hükümlerinin kendisinden kendisinde bahsedildiği kitaptır arkadaşlar. Es-savmu darbani. Oruç iki türlüdür. İki nevidir. Vacibun ve neflun. Vacip oruç vardır. Nafile oruç vardır. Fel vacibu darbani. Vacip de iki nevidir. Minhu ma yeteallaku bi zamanin bi aynihi. Yani belirli belli bir zamana taalluk eden oruç vardır arkadaşlar. Farz oruçlardan, vacip oruçlardan ki kesavmi Ramadane, Ramazan ayının orucu gibi yılda bir defa Ramazan ayında tutulmak üzere Cenab-ı Hak tarafından farz kılınmıştır. Ve nezri el muayyeni, nezir kişinin kendi kendine adaması, işte şu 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 günler oruç tutacağım, el muayyeni günleri de beyan ediyor, ta- tayin ediyor. Feyecuzu savmuhu biniyetin biniyetin minel leyli. Ee, bu oruçların geceden de niyeti yapılabilir. Feyecuzu caizdir savmuhu, bu orucu tutması biniyetin minel leyli. Geceden de ne yapabilir? Niyet edebilir. Fe in lem yenvi hatta asbaha, eğer diyelim ki o gün sabahladı ama niyet etmedi. Eczaethu en niyetu ma beynehu ve beyne zevali. Öğle namazı vakti girene kadar burada e, kişi niyet edebilir de etmeyebilir de. Yani öğle namazının öğle namazından önce ne yapması lazım? Niyet etmesi lazım. O zamana kadar müsaade vardır.
Selam, istiva vaktine kadar mı yani?
Nasıl?
Ö- Öğle namazına kadar mı fırsat var, müsaade var, yoksa istiva vaktine kadar mı Selam?
Evet. Öğle namazına kadar ne vardır burada? Kişi niyet edebilir.
Yani istivadan sonra da o öğle ezanına kadar
Yok. Yok. Zevaldan zeval yani öğle namazının vakti girdikten sonra adam şey yapamaz. <clears throat> Niyet edemez.
istiva ile zeval arasındaki o yarım saat kırk beş dakikada edebilir mi yani Selam?
Bak ne dedi? Ma beynehu ve beyne zevali yani.
Ma beynehu yani sabahtan nereye kadar? Zeval vaktine kadar. Zeval ne zaman oluyor? Zeval vakti ne zaman giriyor?
Öğlen namazı
Ahmet, öğle ezanı okununca artık ne olmuş oluyor? Zeval vakti girmiş oluyor.
başlamış. Evet. Evet. Evet.
Vel ve darbu thani, ikinci kısma gelince ma yesbutu fi zimmeti, zimmette bu oruç ne olmuş oluyor? Sabit olmuş oluyor. Ke kadai Ramadane, Ramazan ayından daha önce diyelim ki kişi tutmamış. Ve nezri el mutlaki, mutlak nezir. Daha önce oruç tutacağını vaat etmiş ama tutmamış. Vel keffarati veya bir takım e, kefaret oruçları var. Fela yecuzu savmuhu illa bi niyetin minel leyli. Bunları akşamdan yani sabah diyelim ki namazı daha girmeden ne yapması lazım Ahmet?
Niyet
Tayin, niyet etmesi lazım, belirlemesi lazım. Ve neflu kulluhu yecuzu bi niyetin kable zevali. Ee, bütün nafileler kişi diyelim ki yarın veya perşembe, pazartesi orucu tutuyor ee, veya her ayın işte başında, ortasında ve da sonunda nafile oruçlar tutuyor. Ee, buralarda akşamdan niyet etmesi şart değildir. Öğle namazının vaktine kadar olabilir, insanlık halidir, hastadır, kendisini iyi hissetmiyor olabilir. Ee, o zamana kadar sabredip oradan sonra da niyet edebilir. Baştan da niyet edebilir. Ve yenbagî linnâsi en yeltemisû el hilâle. Peki e, tabii bu kitaplar ta eskiden yazıldığı için teknoloji o zaman bu kadar gelişmemişti. E, Peygamber Efendimizin de emri var. İşte hilali gördüğünüzde oruca başlayın, hilali gördüğünüzde orucu bozun diye. E, daha şu anda e, çıplak gözle yani hilali aramaya çalışan kardeşler de var. Ama teknoloji ilerlemiş arkadaşlar. Ta e, kaç sene sonra güneş tutulması mı olacak, ay tutulması mı olacak? Bunları tespit ediyorlar. Müslümanların bu konuda daha biraz duyarlı olup e, teknoloji yani ülkedeki diyelim bu e, <clears throat> bu işlerle uğraşanların söylediklerine itibar etmeleri lazım.
Ve yenbagî linnâsi en yeltemisû el hilale. İnsanlar hilale araştırmaları gerekiyor. Fil yevmi et-tâsi'i vel işrîne min Şaban. Tabi Şaban ayının da sadece Ramazan değil, değil mi Ahmet? Yani daha önceden Şaban'ı tespit etmeleri lazım ki ondan sonra Ramazan'ı ne yapalım? Tespit edelim. E, diyelim Şaban'ın yirmi dokuzuncu günü oldu. Çıkacaklar, bakacaklar. Fe in ra'avhu samu. Eğer Ramazan ayının hilalini görürlerse oruç tutmaya başlarlar. Fe in gumme aleyhim. Eğer bir semada, gökyüzünde bir kapalılık varsa ekmelu iddete şabane selâsîne yevmen. O zaman Şaban ayını otuza tamamlarlar. Sümme samu. Daha sonra da Ramazan'a başlarlar. Ve men ra'a hilale Ramadane vahdehu. Diyelim bir yolcu veyahut da bir çoban gece sadece o ne yaptı? Ramazan ayının hilalini o gördü. Same, o orucunu tutar. Ve in lem yakbel el imamu şehadetehu. Gelip e, beldedeki, o bölgedeki imama haber verse, valiye veya işte oranın sorumlusu kimse, işte ben hilali gördüm dese bile ve o da kabul etmese de o kendisi orucu tutacak çünkü kendisi gördü. Ve izâ kâne fis-semâi illetun, eğer gökyüzü kapalıysa herhangi bir nedenden dolayı toz bulutu olabilir, e, bulutlardan dolayı olabilir. Kabile el imamu şehadetel vahidi. İmam bir kişinin şehadetini kabul eder. Ama o kişide ne olacak? El adli fi rü'yetil hilali. Adil biri olacak. E, hilali gördüm derse imam onun şehadetini kabul eder. Raculen kâne ev imraeten hurren ev kâne ev hurren kâne ev abden. Bu bir bayan da olabilir, erkek de olabilir, köle de olabilir, hür bir insan da olabilir. Fe in lem yekun fis semai illetun, ama gökyüzü açıksa, herhangi bir kapalılık yoksa, e, hilalin görünmesine bir engel yoksa lem tukbel eşşehadetu hatta yarahu cem'un kesirun. Böyle bir kişinin, iki kişinin görmesi yetmez. E, bir topluluğun görmesi lazım ki yakav el ilmu bi haberihim, ta ki onların vermiş olduğu haberde bir ilim, bir yakin olsun, meydana gelsin. Ve vaktu savmi, peki orucun zamanı ne zaman başlıyor Ahmet, değil mi? Millet E, bu konuda yeni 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 böyle bir şeyler bulmaya çalışıyor. Ya orucun vakti ne zaman başlar? Sabah namazının vaktinin girmesiyle başlar. Akşam namazının vaktinin girmesiyle de oruç biter. Amerika'yı şimdi yeniden keşfetmenin bir anlamı yok. Değil mi Şeyh Ahmet?
Evet.
Ha?
Evet Seydam. Evet Seydam.
Ne, neymiş? Allah-u Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de demiş ki beyaz iple e, siyah ip birbirinden ayrılırsa, tanınırsa. Ya kardeşim sen hiç bir mecaz okumadın mı? Bir şey okumadın mı ya? Allah Allah. Oradaki Cenab-ı Hakk'ın kastettiği beyaz ip mi yani?
Evet.
Maksat gece ile gündüz birbirinden ayrılınca. Ve vaktu savmi, evet.
Şey, şey yapıyoruz Seydam, özür dilerim. Dün İstanbul'un ortasında böyle köprünün ışığı, şehrin ışığı, her taraf yani gece de olsa şehrin ışığıyla aydınlanmış. Orada güya rasat yapıyor, şey gözlem yapıyor. Yani e, o imsak vakti girdi mi, o aydınlık e, şey yaptı mı?
Hmm.
E, yani karanlık bir yerde onu yapma ihtiyacı hissetmiyor.
Evet.
Şehrin ışıkları altında yapıyor.
<laughs> Eyvallah.
O
Eyvallah Ahmet. Peki. Ve vaktu savmi min hini tulu'il fecri ila gurubi şemsi. Sabah namazının vaktinin girmesiyle başlar. Akşam akşam namazının e, girmesine kadar. Ve savmu huve, oruç nedir? Savm nedir? Huve el imsaku anil ekli ve şurbi. Tabi bu normal avamın e, değil mi? Tutacağı bir oruç. E, ama kaliteli bir Müslümanın daha da işte gıybet etmemesi, dedikodu yapmaması, nemime laf getirip götürmemesi. El imsaku anil ekli ve şurbi, yemeyecek, yemeden, içmeden kendisini tutacak. Vel cimai, e, cima yapmayacak. Neharan ma'an niyeti, niyetle beraber bunlara, bunlardan uzak duracak. Fein ekele es-saimu ev şeribe ev cama'a nasiyen, unutarak yese, içse veyahut da cima yapsa lem yuftir. E, orucu bozulmaz. Ve la kada aleyhi ve la keffarete. Kada da etmesine gerek yok. Kefaret de yoktur. Fe in zanne zâlike <clears throat> yufsidu savmehu. E, zanneder yani adam şöyle zannetti ya ben unutarak yedim, içtim ve de cima ettim, orucum bozuldu diye zannetse fe ekele ba'de zâlike mutaammiden, e, kasıtlı bir şekilde de yani yese fe aleyhi el kadâ'u kaza yapması lazım. Ve la keffarete aleyhi, kefaret biliyorsun Ahmet, Hanefi mezhebinde farz olan Ramazan orucuna kişi niyet ederse daha sonra bozarsa bunu altmış bir tane tutması lazım.
Evet Seydam.
Ee, Hanefi mezhebinin burada evet ağır bir cezaya çarptırma usulü vardır burada. Ama Şafilerde birebirdir.
Evet.
Ee, bir kolaylık olsun diye onu da söyleyelim. Kişi Ramazan ayında niyet etti, sonra da orucunu bozdu. Ee, Şafii mezhebindeki bu kolaylığı alabilir. İmam Şafii Hazretleri demiş ki kardeşim birebir ama e, kasıtlı oruçluyken cima ederse orada altmış bir tane oruç tutması lazım.
Seydam özür dilerim, nasıl yani? O zaman Şafii'deki görüşü niye söylediniz yani?
Yok Şaf, Şafii'de Ahmet, Şafii'de de yani cima cima ile kasıtlı olarak orucunu bozarsa cima ile Şafii'de de altmış birdir.
He, yani cimada altmış bir ama yeme içmede birebir. Öyle mi Seydam?
Birebir.
Hı, belli Seydam. Tamam.
Fe in fe innâme fehteleme, eğer kişi uyursa ve rüyalanırsa, ihtilam olursa, ev nazara ile imraetin ve oruçluyken tamam mı baktı, kendine hakim olamadı, fe enzele e, diyelim ki boşanırsa, ev iddehene veyahut da oruçluyken yağ sürerse, ev ihteceme hacamat yağlanırsa, hacamat olursa, ev iktehale ya da sürme çekerse gözlerine, ev kabbele veya işte eşini öperse veya Allah muhafaza başka yabancı bir bayanı öperse lem yuftir, orucu bozulmuş olmaz. Ve in enzele bi kubletin, eğer öpmekle inzal olursa, ev lemsin yahut da dokunmakla e, inzal olursa boşanma, fe aleyhi el kadâ'u ve la keffarete aleyhi, bu pozisyonda sadece birebir tutar. Kefaret gerekmez. Ve la be'se bil kubleti, kişi eşini öpebilir. İze emine ala nefsihi, ama kendine güveniyorsa, genç değilse, birazcık yaşlılık, yaş ileri gittiyse, ve yukrahu in lem ye'men, ama kendine güvenmiyorsa oruçluyken eşini öperse Oruç biraz sakata girebilir yani. Ve in zera'ahu el kay'u lem yuftir. Eğer kendiliğinde kendiliğinden kusarsa oruç bozulmaz. Ama ve in isteka'e ama, ama kendisi kusarsa amiden mil'e fihi hem de ağız dolusu kusarsa fe aleyhi el kada'u kaza etmesi lazım orucunu. Ve men ibtela'a el hasate kim ki böyle çakıl taşlarından yutarsa evil hadide veya demir parçası yutarsa evil nevate veya çekirdek, hurma çekirdeği, zeytin çekirdeği yutarsa eftara ve kada orucu bozulur ve kaza yapması lazım. Ve men cama'a amiden fi ahadis sebileyni kasıtlı bir şekilde oruçluyken adam cima ederse ahadis sebileyn dediğim ev ekele ev şeribe yerse ve içerse ma ne yiyor içiyor ma yutagavva bihi yani gıda olabilecek olan bir şeyi yerse ev yutedava bihi veya tedavide kullanılacak bir ilacı yese içse fe aleyhi el kada'u vel keffaretu e, Hanefi mezhebine göre hem kefaret var hem de kaza var.
Kasıtlı olsa da
Mislu kefareti zihari aynen ziharda peş peşe iki ay oruç tutacak. Burada da tutacak. Ve men cami'a fi ma dunel ferci ee, diyelim ki kişi cima yani ilişkide bulunuyor ama ön taraftan değil. Fe enzele fe aleyhi el kada'u tam bir cima sayılmayacağından dolayı burada e, orucu bozulsa bile kefaret gerekmez. Kaza yapması lazım. Ve la kefaret aleyhi ve leyse fi ifsadi savmi fi gayri ramadane kefaretun. Ramazan ayının dışındaki herhangi bir orucu ifsat etme etmekte ne yoktur? Kefaret yoktur. Sadece kefaret Ramazan e, orucuna vardır. E, Ahmet ne kadar gidiyor daha? Çok var mı?
devam ediyorum Seydam.
Tamam, olmazsa orada kalalım.
Tamam Seydam.